Muhteşem bir hava, muhteşem bir manzara. Şubat ayında olmamıza rağmen gerçekten görülmesi değer. Çok güzel bir, müthiş, güzel, böyle artık baharın ayağını salladığı bir dönem deriz bir Şubat ayı için. Gerçekten de o derece çok güzel bir gün bugün. Evet, sizler için boş durmuyoruz. Böyle sıcağı sıcağına bulduğumuz her parseli, her araziyi, her köyü karış karış geziyoruz sizler için. Bugün itibariyle biraz daha farklı bir şekilde Seydikemer merkezine en yakın mahallemiz olan, en yakın köy olan Atlıdere, yani Sahil Atlıdere köyündeyiz bugün. Sahil Atlıdere'yi öncelikle açıklamak gerekirse, Seydikemer merkezden çıktığınızda Ören dediğimiz o Ören Şelalesi'nin, Ören Vadisi'nin ve bütün buradaki en büyük su kaynağının olduğu hem de aynı zamanda tarihi eser olan bir köy istikametinde giden, belki gelenler için burası tanıdık gelebilir. Seydikemer'den çıktığınızda Seydiler, Atlıdere, oradan Ortaköy ve Ören'e geçen yol güzergahındayız. Buranın güzel tarafı da görüyorsunuz yine buranın manzarasını. Yine karşıdan Torosları gören muhteşem bir zirve. Zirvedeki bembeyaz karları görüyorsunuz. Evet, Atlıdere'nin en güzel taraflarından bir tanesi. Ayrıca parselimiz de Atlıdere köyünün köy yerleşik alanı içerisinde olması ayrı bir avantajımız. Burası dediğim gibi çok çok güzel bir parsel. Ben öncelikle parselin bir yüz ölçümünü anlatayım size. Burası 1699 metrekare. Biz buna 1700 metrekare desek de yanlış olmaz sanırım. Burası tamamıyla orman içinde kalmış bir yer. Fakat köy yerleşik alanı içerisinde tamamıyla sırtınız ormana yaslanmış bir vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi arkanız komple burada ağaçlarla bezenmiş. Hemen arka tarafımız, arka bölgesi burası. Karaçamlar, okaliptus dediğimiz ve bunun yanında diğer çam ağaçları ve meyve ağaçlarının da aynı zamanda bahçemizin içinde olduğu bir alan burası. Şimdi burayı en güzel anlatan, burayı en güzel tanımlayan kısım ise buranın kot farkının yüksek olması ve aynı zamanda içeride çok güzel narenciye ağaçlarının bulunması. Biz burayı, bu köyleri, Seydikemer ve çevresindeki köyleri biz hep zeytin bahçesi olarak adlandırıyoruz ya.
Burası aynı zamanda narenciye için bir cennet. Yani burası gerçekten bir narenciye bahçesi. Bu köylerimizin tamamı, çünkü iklim itibariyle hem de rakım olarak düşündüğünüzde gerçekten burası her türlü meyveye ve sebzeye uygun. Yine gördüğünüz üzere bahçemizin içerisinde burada yaklaşık olarak 10 tane civarında böyle çok güzel farklı aşılar, farklı cinste portakal, mandalin ve limon ağaçlarımız mevcut. Halen daha başlarında gerçekten çünkü bunlar farklı aşı olduğu için farklı dönemlerde olgunlaşıyor. Çok güzel meyve ağaçlarımız daha üzerinde halen duruyor. Parselimizin konumu itibariyle görüyorsunuz. Burası, ben demiştim size. Burası köy yerleşik alan içerisinde olan çok güzel bir parsel. 1700 metrekare burası. Ve burası köy yerleşik alan içerisinde ve köy içi imarlı. Aynı zamanda hemen yan tarafta, üst taraftan çamların olduğu bölgeden buraya bir kadastro yolunuz var. Hemen bu çamların arka tarafında kadastro yolunuz var. Ayrıyeten üst taraftan çıkan bir kaynak suyu var. O kaynak suyundan da buradaki köylüler yararlanıyorlar. Hem de içme suyu olarak rahatlıkla buradan yararlanabiliyor. Aynı zamanda burada yine kullanma suyu olan, burada sulama suyu dediğimiz bir su mevcut. Yine bunun yanında her türlü yine elektriğimiz, suyumuz mevcut. Onu da belirtmiş olayım. Öncelikle ben size bu meyve ağaçlarının, portakal ağaçlarının üzerindeki o meyveleri bir göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok verimli. Tam da böyle yerini sevmiş, seven ağaçlar. Görebiliyorsunuz değil mi buradan? Böyle ağaçlar yerini bulduğu zaman, havasını bulduğu zaman bu şekilde meyve döktürürler. Yıl boyunca farklı zamanlarda. Şunu da belirteyim. Arazimizin konum olarak az önce belirtmiştim. Burası kod farkı olarak diğer evlerden, diğer parsellerden yaklaşık bir 4-5 metre veya 6 metre civarında bir yüksekliği var buranın. Manzara olarak gerçekten müthiş bir manzarası var. Anlatmak istediğim şey şu. Bakın hemen ön taraflarda burada yeni ev yapılmış. Yeni evler buradan halen daha ön taraftaki parsellere yapılmakta. Çünkü buranın bir inşaat izni var. Bu tür köy yerleşik alanı içerisinde bulunan parsellere de bir tane inşaat hakkı veriliyor belediye tarafından. O da 2,5 kat, toplamda 250 metrekare olmak üzere. Onu zaten mevzuatları biliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman da zaten bütün mevzuatları bizzat belediyede kendiniz özgürce sorabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yine portakal ağaçların başında bakın müthiş. Mesela bu portakal ağacında 3 tane farklı aşı var.
Şu meyvelerin güzelliğine bakar mısınız? Her mevsim bütün yıl boyunca sadece Temmuz Ağustos haricinde burada bu şekilde meyveleri görebilirsiniz. Veya bahçe sizin olduğu zaman da yıl boyunca meyvelerinizi yiyebilirsiniz. Evet, dediğim gibi burası 1700 metrekare toplam yüz ölçümü ve kot farkından dolayı burası gerçekten köy diğer evlere nazaran en yüksekte kalıyorsunuz ve önünüze yapılan hiçbir inşaat kesinlikle sizin manzaranızı kesmiyor. Onu da belirtmiş olayım. Orada bir tane de yakışıklı bir çoban köpeğimiz var. Burada ona biz kangal kırması Anadolu çoban köpeği diyoruz. Az önce bahsetmiştim, burası köy yerleşik alanı içerisinde olduğunu, mahalle arasında olduğunu, hemen bu evlerin üst tarafından gelen direkt parselinizin içerisine giren bir kadastro yolunuz mevcut. Ön taraflarınızda da evlerin olduğunu zaten görüyorsunuz. Hemen alt tarafımızda yaklaşık buradan 100 metre civarında o bahsetmiş olduğum Ortaköy Ören istikametine giden bir asfalt yolunuz var. Köy içerisindeki o geçen geçiş yolu, asfalt yolu hemen alt tarafımızda 100 metre aşağı kısmında. Evet, dediğim gibi bir de ben size buradan daha net göstereyim. Bu ön cepheden baktığımız zaman parselimizin arka kısmına doğru uzanan bir bahçe burası. Dikdörtgen bir bahçe. Dediğim gibi burası 1700 metrekare bir alanı var. İçerisinde yine inşaat hakkınız olduğu gibi ve hemen yan tarafında o kot farkından kaynaklanan o yükseltinin hemen yan tarafındaki cephede boylu boyunca arazinizin arka kısmına kadar uzanan çok güzel bir portakal meyve ağaçlarınız mevcut. Ayrıca içerisinde birçok yine bakın tam karşıda çam ağaçlarının ön kısmında bulunan nar ağaçlarınız mevcut. Evet, son olarak ilave edeyim. Parselimizin her türlü kadastro yolu, elektrik, suyu, her şey mevcut. Gerçekten burası kod olarak yüksek olduğu için muhteşem, çok güzel. Yani nasıl söyleyeyim, bundan iyisi Şam'da kayısı diyebileceğimiz çok güzel bir parsel burası. Son olarak da ben size şuradan bir manzara göstereyim. Bakın manzaramız da tam olarak böyle bir manzara. Yani yükselti olarak çok güzel. Karşıdaki birçok köyleri ve Seydikemer'e kadar olan mesafeyi buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. O yüzden konum olarak gerçekten muhteşem, mükemmel bir parsel burası. Evet, son olarak dediğim gibi 1700 metrekare köy yerleşik alan içerisinde imarlı bir parsel burası. Diğer detayları yine ben videonun altında paylaşmış olacağım.